Canım öğrencilerim, kampımıza yeniden hoş geldiniz. elli günde A Y T Biyoloji kampındayız ve üçüncü güne geldik. Üçüncü günde bu dersimizde, bu videomuzda sizlerle birlikte testimizin, soru bankamızdaki üçüncü testin çözümlerini yapacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Üçüncü testin ilk sorusundan başlıyorum. Demiş ki bize birinci soruda, merkezi sinir sisteminin parçaları olan beyin ve omurilik destek sistemi ile meninges adı verilen üç katlı zarla çevrilidir. Peki, saç derisini göstermiş, ardından bir numaralı yapı ile bize bir kemik göstermiş. Bu kemik nedir? Elbette ki kafatası kemiğidir. Kafatası kemiği yassı kemik örneğidir. Aynı zamanda kafatası kemiğinde bulunan kemikler birbirlerine oynamaz eklemler yaparak sabitlenmişlerdir. İki numaralı yapı ise meninges zarlarından en dıştaki zar olan sert zar. Sert zarın görevi neydi? Kafatası kemiğine beynimizi ve tabii ki diğer yapıları sabitlemekti. Üçüncü yapımızın adıysa meninges zarlarından biri olan örümceksiz zar adını verdiğimiz yapı. Örümceksiz zar ne yapıyordu dersek hemen hatırlayalım. Sert zar ile burada dört numaralı yapı şeklinde gösterilen ince zarı birbirine bağlıyor. Peki dört numaralı yapınınsa kim olduğunu düşünmeliyiz? İnce zar olduğunu düşünmeliyiz. İnce zar beynin tüm kıvrımlarına giren, kan damarı yönünden son derece zengin olan ve yüzey alanı sert zardan ve örümceksiz zardan daha geniş olan zardır. Ve sert zar, örümceksiz zar ve ince zar adını verdiğimiz şu yapıların hepsi meninges zarları şeklinde hem beyinde hem de omurilikte bulunur ve merkezi sinir sisteminde bulunan beyin ve omuriliği ne yapıyor? Koruyor. Şimdi buna göre hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Beynin korunmasından sorumlu yukarıdaki şemada numaralandırılmış yapılar ile ilgili seçeneklerdeki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A seçeneği, bir numaralı yapı yassı kemik örneği olan ve beyni dıştan saran kafatası kemiğidir ifadesi doğru bir ifadedir. B seçeneğindeyim. iki numaralı yapı yani sert zar bir numaralı kemiğe yani kafatası kemiğine bağlayan ve kan damarı yönünden zengin olan sert zardır demiş. Hayır, kan damarı yönünden zengin değildir. Bu ifade yanlıştır. Dolayısıyla cevabımızın B seçeneği olması gerekiyor. Ama tabii ki diğer seçenekleri de yorumlayalım birlikte. C seçeneği üç numaralı yapı sert zar ile ince zarı birbirine bağlayan örümceksi zardır. Evet, üç numaralı yapı örümceksi zardır ve görevi sert ile ince zarı birbirine bağlamaktır. Doğru. D seçeneği dört numaralı yapı yani ince zar adını verdiğimiz yapı beynin girinti ve çıkıntılarına giren ince zardır. Evet, doğrudur. Beynin tüm kıvrımlarına girdiği için yüzey alanı en fazla olan zar ince zardır, unutmayalım. E seçeneği yapıların yüzey alanı açısından büyükten küçüğe doğru sıralaması sıralayalım. Beynin tüm kıvrımlarına giren ince zar, ve kan damarı yönünden zengin olan ince zar yüzey alanı en fazla olan yapıdır. Ardından üç yani örümceksi, sonra sert yani iki numara ve tabii ki de kafatası kemiği gelmek durumunda. Buna göre E seçeneğindeki sıralama doğrudur ve sorumuzun doğru cevabı da yanlışı istediğinden ötürü B seçeneği olmaktadır. Ve geldik ikinci sorumuza. Vücudumuzda biyolojik saatin düzenlendiği beyin bölümü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biyolojik saat melatonin adı verilen hormon ile düzenlenmektedir. Ee, aynı zamanda melatonin hormonunu epifiz bezi üretmekte. Epifiz bezi ise epitalamus üzerinde bulunmaktadır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olmalı. Burada başrol oyuncusunu soruyor, unutma. Epifiz bezi, melatonin hormonu ve epitalamus olmalı. Tabii ki burada hipotalamus da biyolojik saatin düzenlenmesine yardımcıdır. Ama başrolde olan epitalamustur. Hipotalamus burada figüran gibi davranıyor şeklinde yorumlayabiliriz. üç numara Eren kan pH derecesi normalin üzerinde olan bir bireydir. Kan pH derecesi normalin üzerinde. Buna göre Eren'in merkezi sinir sistemi bölümlerinden hangisinde bir tümör geliştiği söylenebilir? Kan pH derecesinin düzenlenmesi, unutmayalım ki hipotalamusun sorumluluğu altındadır. Buna göre Eren'in merkezi sinir sistemi elemanlarından hipotalamus görevini yerine getirememekte. Bu durumda bir tümör geliştiğini ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı da C seçeneği olmalı. Ve geldik dördüncü sorumuza. B O S yani beyin omurilik sıvısının özellikleriyle ilgili sınav sorusuna bir öğrencinin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Her öncül bir puan olduğuna göre öğrenci kaç puan almıştır diye soruyor bize. Bakalım. bir. B O S sinir hücrelerinde oluşan toksik maddeleri uzaklaştırır ifadesi doğrudur. Doğru dediği için hemen bir puanı verdik öğrencimize. iki. Mekanik etkilere karşı beyin ve omuriliği korur. Evet, aynen de öyle, çünkü içindeki sıvı darbeleri emer. Böylece beyin ve omurilik bu sayede korunur. Ya da şöyle yapalım. Buna da bir diyelim istersen. Sonra toplama yapalım şu şekilde. Evet. Bir puan da buradan verdik. Üçüncü öncül bir bölgeden diğer bölgeye impuls geçişini sağlar. Yanlış. İmpuls geçişi sağlamak onun görevi değildir. Dolayısıyla buraya da yanlış dediği için yine bir puan vermek durumundayız. Dördüncü öncül kan beyin bariyeri boyunca besin, akyuvar hücreleri ve hormonları taşır ifadesi B O S için doğru bir ifadedir. Doğru dediği için öğrencimize bir puan daha vermek durumundayız. beş. Beyin ve omurilikte iyon derişiminin dengede kalmasına yardımcı olur, doğrudur. Doğru dediği için bir puan daha verdik. Altıncı öncül beyin ile omurilikte sert ve örümceksi zar arasında yer alır. Hayır, bu ifade B O S için yanlış bir ifadedir. Yanlış dediği için bir puan da buradan veriyoruz ve dolayısıyla öğrencimizin puanı altı puan oluyor ve sorumuzun doğru cevabı da E seçeneği oluyor. Geldik beşinci sorumuza.
İnsanda aşağıda insan merkezi sinir sistemine ait bazı yapılar numaralanarak gösterilmiştir. Şimdi numaralanan yapıları seninle birlikte tek tek bulalım. Bir numaralı yapı uç beyin ya da beyin korteksi adını verdiğimiz kısımdır. Düşünme, öğrenme, hayal etme, beynin görevlerini öğrenme gibi olayları uç beyin yani beyin kabuğu ya da beyin korteksi adını verdiğimiz burada bir ile gösterilen yapı gerçekleştirir. iki numaralı yapıyı bulmaya çalışırsak eğer iki numaralı yapının da talamus olması gerektiğini görselden hemen fark ediyoruz. Talamus ne yapıyordu? Koku hariç diğer duyuları sınıflandırıyor ve ilgili beyin lobuna yani uç beyin lobuna yönlendiriyor ve gönderiyordu. üç numaralı yapıya gelecek olursak hemen altında hipofiz bezini görüyoruz. Hipofizin üzerinde yer alan bu yapının adı ise hipotalamustur. Peki şimdi geldik beş numaralı yapıya. beş numaralı yapı ise ön ile arka beyin arasında yer alan orta beyin olmak durumunda. dört numaralı yapı ise dengeden sorumlu olan hayat ağacı olarak da nitelendirdiğimiz beyincik olmak zorunda. Şimdi buna göre hemen seçeneklerimizi yorumlamaya başlayalım. Numaralanmış yapılar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisinde düzeltme yapılmalıdır? Yani yanlışı bulacağız. A seçeneği beş duyu organından gelen uyartıların yorumlanıp cevabın oluşturulduğu beyin yarım küreleri olup zeka, hafıza gibi olayları denetleyen kısım bir ile gösterilmiştir. bir numaralı yapı uç beyin idi ve uç beyin için bu ifadeyi tabii ki de söyleyebiliriz. B seçeneği iki ile gösterilen yapı beş duyu organından gelen uyartıların ortak geçiş noktası olup bu kısımda duyular karakterize, e, kategorize edilip ilgili uç beyin lobuna gönderilir. Bir kere koku hariç demek durumundayız. beş duyu ifadesi bu yüzden yanlış. Burada koku hariç. O zaman geriye kaç kalır? <laughs> beş eksi bir yani dört. dört duyu organından gelen demesi gerekiyordu. Bu ifade talamus için doğru olamaz, yanlış. C seçeneği kan pH derecesi, kanda bulunan şeker miktarı ve kan ozmotik basıncını algılayıp bunların ozmotik, homeostatik değerlerde kalmasını sağlayan yapı üç ile gösterilmiştir. Evet, üç numaralı yapı hipotalamustur ve hipotalamus bu görevleri yerine getirmektedir. Doğru. D seçeneği dört ile gösterilen yapı iskelet kaslarından ve vücut konumundan gelen bilgileri alır, değerlendirir ve kasların buna göre koordinasyonunu sağlar. Evet, beyinciğin yaptığı en önemli görevlerden biri budur. Doğru. E seçeneği ön ve arka beyin arasında sinirsel köprü görevi üstlenen görme ve işitme ile ilgili refleks merkezlerinin bulunduğu kısım orta beyindir ve beş ile gösterilmiştir ifadesi de doğrudur. Buna göre düzeltme yapılması gereken ifade B seçeneğinde verilmiştir. Sorumuzun doğru cevabı da B seçeneği olmalıdır.
Ve hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. İnsanda beyin kabuğunun motorik merkezinde el, ayak, yüz ve benzerinin temsil edildiği alanın büyüklüğü birbirinden farklıdır. Bu alanların büyüklüğünün birbirinden farklı olması durumlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Elbette uç beyne el, ayak ve yüzde aynı miktarda alan, yani aynı büyüklükte alan ayrılmamıştır. Peki bunun sebebi nedir diye yapılan çalışmalar bize göstermiştir ki bu alanlara uyarı gönderen duyu reseptörlerinin yoğunluğu ve sayısıyla ilişkilidir. Reseptörün sayısı ve yoğunluğu ne kadar fazlaysa uç beyinde o duyuya, o merkeze o kadar fazla alan ayrılmıştır. Buna göre öncüllerimizi yorumlayalım. bir. Uyaranın cinsinin konuyla bir alakası yok. iki. Bu alana gelen uyarıların şiddetinin büyüklüğünün yine konuyla bir alakası yok. üç. Bu bölgeye uyarı gönderen duyu reseptörlerinin sayısı ve yoğunluğuyla ilişkilidir. Sayı ve yoğunluk ne kadar fazlaysa uç beyinde o bölgeye, o merkeze o kadar fazla alan ayrılmıştır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı da yalnız üç C seçeneğidir. Ve geldik yedinci sorumuza. Aşağıda merkezi sinir sistemi ile ilgili hazırlanan şema gösterilmiştir. Buna göre eşleştirmelerden hangileri doğru olabilir diye soruyor bize. Arka beyne ait bir yapı mıdır sorusuna evet cevabı verilmiş. Bu durumda B ve E ile simgelenen yapılar arka beyin elemanlarından oluşmalı. Arka beynin elemanları kimlerdi? Hemen bir hatırlatalım. Beyincikti. Başka kimdi? Pons idi ve omurilik soğanı idi, hatırlayalım. Peki, beyinden çıkış yapıp vücuda giden sinirler çaprazlanır mı sorusuna evet cevabı verilmiş. Beyinden çıkan ve vücuda giden sinirler hatırla motor nöronlardı. Motor nöronların çaprazlandığı kısım ise omurilik soğanı adını verdiğimiz yapıydı. Peki buna göre bir. B seçeneği omurilik soğanıdır eşleştirmesi doğru mudur? Evet doğrudur. ikiye bakalım. E beyincik, evet beyincik arka beyin elemanıdır ve motor nöronlar burada çaprazlanmazlar. O zaman buraya beyincik ya da pons yazabiliriz. Doğru olabilir dediği için ikinci öncülü de doğru aldık. Şimdi üçe bakalım. Daha doğrusu N ve M'ye bakalım. Hayır cevabı verilmiş. Beyin sapı oluşumuna katılır mı? Beyin sapı oluşumuna kimler katılıyordu hatırla, O P O diye kodlamıştık. Orta beyin, pons ve omurilik soğanı adını verdiğimiz yapılar katılıyor idi. Beyin sapı oluşumuna katılır mı sorusuna evet denildiğine göre pons ve omurilik soğanı da arka beyne ait olduğuna göre N'nin orta beyin olması gerekiyor. Buna göre üçüncü öncüldeki eşleştirme de doğru. M için pons demiş dördüncü öncül. Hayır, çünkü pons bir kere arka beyne ait bir eleman ve diğer tarafta bulunması gerekiyor idi. Ama tabii ki de verilen soruya cevap olamayacağı için pons'u alamıyoruz ve sorumuzun doğru cevabı da bir, iki, üç D seçeneği oluyor. Ve geliyoruz seninle birlikte sekizinci sorumuza. Aşağıdaki beyin bölümlerinden hangisinin kapladığı alan diğer dördünden daha fazladır diye sormuş. Seçeneklere bakalım.
Uç beyin, talamus, pons, beyincik, epitalamus. Verilenler içerisinde tabii ki de en fazla alan uç beyne ayrılmıştır. Beyin kabuğu ya da beyin korteksi adını da verdiğimiz, bilinçli hareketleri gerçekleştirdiğimiz, istemli olayları gerçekleştirdiğimiz, öğrenme, hayal etme gibi faaliyetleri gerçekleştiren uç beyin tabii ki de verilenler içerisinde en fazla yüzey alanına sahiptir. Kapladığı alan da diğer dördünden daha fazladır. Buna göre sekizinci sorumuzun doğru cevabı da A seçeneği olur. Ve geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yaşadığı durum diğer dört öğrencinin merkezi sinir sisteminden farklı bir kısım tarafından denetlenmiştir? A. Yaren. Tatil dönüşü arkadaşlarını görüp sevinmiştir. Uç beyin denetiminde gerçekleştirilen bir faaliyet. Yani Yaren'de uç beyin aktif. B. Ayşen. Akşam geç saatte matematik sınavını hatırlayıp ders çalışmaya başlamıştır. Evet, Ayşen için biraz geç kalmış ama hatırlaması ve ders çalışmaya başlaması uç beyin denetiminde gerçekleştirilen faaliyetlerdir. C. Ali. T Y T biyolojiye çalışırken asit baz konusunda asitlere örnek olarak limon suyunun verilmesi üzerine ağzı sulanmıştır. Limonun tadını bilen bir kişinin evet ağzı sulanır çünkü bu kazanılmış bir reflekstir, şartlı bir reflekstir. Limonu görmeyen ve tadını bilmeyen bir insanda ise bu olay gerçekleşmez. Peki Ali'de bu olayı gerçekleştiren merkezi sinir sistemi elemanı kimdir? Omuriliktir. Buna göre cevabın C olması gerekiyor ama diğer seçeneklere de bakalım. D. Mahmut. En sevdiği diziyi seyrederken başrol oyuncusunun uğradığı haksızlığı anlayıp sinirlenmiştir. Sinirlenme gibi faaliyetler, anlama gibi faaliyetler beyin kabuğu ya da uç beyin denetiminde gerçekleştirilir. E. Elif girdiği deneme sınavında istediği neti yapamadığı için üzülmüştür. Evet, üzülme gibi faaliyetler yine uç beyin denetimindedir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olmaktadır. Ve geldik onuncu sorumuza. Sinir sisteminin yapısı, görevi ve işleyişi ile ilgili yapılan deneyin bazı aşamaları ve sonuçları aşağıdaki gibi raporlanmıştır. Buna göre raporda numaralandırılmış verilerden hangisinde hata yapılmıştır diye soruyor. Yani yanlışı bulacağız. bir. Talamus baskılandığında çevredeki kokular algılanamamıştır. Hayır. Talamus koku duyusu hariç diğer duyuları sınıflandırır ve ilgili uç beyin lobuna gönderir. Sen talamusu baskılarsan kokunun algılanmaması diye bir şeyi E, raporuna yazamazsın. Bu yanlış bir ifadedir. Buna göre cevabın A olması gerekiyor gibi duruyor ama diğer seçeneklere, diğer öncüllere de bakalım. iki. Omurilik soğanı ve pons elektrik akımıyla uyarılınca soluk alışverişleri düzensizleşmiştir. Evet, omurilik soğanı ve pons ne yapmaktadır? Solunumu düzenlemektedir ve bu durumu gözlemleyebiliriz. Rapora yazılabilir. üç.
Beyin yarımkürelerine elektrik akımı verildiğinde geçmişi hatırlayamamıştır. Beyin yarımküreleri diğer adıyla uç beyin, beyin korteksi hatırlamayla ilgili olayları gerçekleştirir. Buna göre üçüncü öncüldeki durum gerçekleşebilir ve raporlaştırılabilir. dört. Nasırlı cisim ve beyin üçgeninin çalışması baskılanınca beynin sağ ve sol yarımküreleri arasındaki iletişim kesilmiştir. Elbette doğrudur. Çünkü nasırlı cisim ve beyin üçgeni adını verdiğimiz yapılar biri alttan diğeri ise üstten sağ ve sol beyin yarımküresini birbirine bağlar ve böylece beyin yarımkürelerinin bir bütün şeklinde olayları algılamasını ve tabii ki de bizim olayları algılamamızı sağlar. Buna göre dördüncü öncüldeki ifadeyi de rapora yazabiliriz. beş. Orta beyin elektrik akımıyla uyarılınca görme refleksleri aksamıştır. Elbette orta beyin görme ile ilgili refleksleri gerçekleştirmektedir ve bu durumda yine doğru bir ifadedir. Buna göre sorumuzun cevabı hata dediği için, hata yapılmıştır dediği için A seçeneğidir. Geldik on birinci ve testimizin son sorusuna. Yaşadığı rahatsızlık sırasında epidural anestezi uygulanan Zehra'ya epidural anestezi uygulaması sırasında şu işlemler yapılmıştır. Omuriliğe anestezik bir kimyasal madde omurganın uygun bir bölgesinden girilerek enjekte edilmiştir. Önce tabii geçmiş olsun diyelim arkadaşa. Böylece bazı nöronların bilgi akışı durdurulmuştur. Uygulanan bölgeye göre vücudun belli kısmı uyuşturulmuş ve vücudun his duyuları geçici olarak engellenmiştir. Bu durumda epidural anestezi ile bu bireyin yani Zehra'nın duyu nöronları geçici olarak çalışması durdurulmuş. Duyu çalışmıyor. Ama buna karşın ara nöronu ve motor nöronu çalışmakta. Dolayısıyla ara değerlendirir ve motora cevabı verir. Motor ise efektör organa ne yapar? Uygun cevabı hemen götürür, gönderir. Şimdi buna göre Zehra'ya yapılan epidural anestezi sırasında yorumlarından hangileri yapılamaz diye sormuş. bir. Bilinci açıktır. Evet, çünkü ara nöron gördüğün gibi çalışıyor söyleyebiliriz. iki. Uyuşturulan bölgedeki kaslar hareket ettirilemez. Hayır. Ara düşünür ve doktor ona atıyorum işte mesela elini ameliyat ediyorsa eğer doktor, burada el kol dememiş ama el diye düşünelim. Elini hareket ettirmesini söylerse düşünür, elimi hareket ettirmeliyim der. Motora ara nöron cevabı verir ve elini hareket ettirir. Dolayısıyla uyuşturulan bölgedeki kaslar hareket ettirilemez ifadesi yanlıştır. üç. Uyuşturulan bölgede acı hissetmez. Evet, hissetmesin zaten çünkü o bölgeyi doktor ameliyat ediyor. Eğer acı hissetse zaten belki de ameliyatı doktor gerçekleştiremez. dört. Uygulama sırasında duyu nöronlarında bilgi akışı engellenirken motor nöronlarda bilgi akışı devam eder. Aynen de öyle devam eder. Buna göre yapılamaz dediği için cevabımız yalnız iki, A seçeneği olmalıdır. Evet canım öğrencim, seninle birlikte üçüncü gün ikinci videoyu tamamladık ve üçüncü testin çözümünü gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.